Aslında baktığımızda basit bir tahta parçası. Ama bu dünyadan göçen herkes için içine koyulacağı sanduka. Yani tabut. Bir değil, beş değil, on değil, yirmi değil, elli değil, yüz değil, yüzlercesi. Burası Kahramanmaraş. Ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen değişik ebatlarda onlarca tabut. Kimileri bu tabuta konulamadı bile. Direkt enkazdan çıkar çıkmaz defnedildi yakınlarınca. Trabzon'dan, Bursa'dan, İstanbul'dan, dedim ya, Türkiye'nin dört bir yanından, Kocaeli'den, Manisa'dan, işte buyurun. Allah hepimize ömürün de ölümün de hayırlısını nasip etsin.